Bu oyun yenilmeyi hak ettim mi? O kuleyi vermeyelim beyler. Ötme, ötmene gerek yok. Ötmene gerek yok. Bu maçı ben kazanacağım. Vurmadı da ya. Şöyle bir boss haydut. Bir goblin fıçısı. Şöyle bir dart goblini. Dart goblini nereye gidiyorsun be kardeşim ya? Beyler şuradan bir duvar yıkıcıları. Bir goblin çetesi. Sakiniz. Sakiniz. Şuradan bir goblin fıçısı. Bir ateş ruhu. Tamam, sol kuleyi aldık. Sol kuleyi al. Can. Sol kuleyi alalım. Beyler sakinleşelim. Koçbaşı başabilir her an. Şöyle bir duvar yıkıcıları. Bir tomruk. Bir tanesi vursun ama. Bir tanesi vursun beyler. Bir taneniz vurun. 16 canı kaldı. Goblin fıçısı vur kanka.